Eda ile Fenlendiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 8. sınıfların ilk ünitesi olan mevsimler ve iklim ünitesinin ilk konusuna değineceğiz. Burada dönme ve dolanma kavramları karşımıza çıkıyor. Bu dönme ve dolanma kavramının farkını iyi anlarsak bundan sonraki videolarımızda mevsimler ve iklim kısmını çok daha kolay anladığımızı fark edeceğiz. O zaman hemen dönme ve dolanmanın farkını anlayalım. Dönme hareketi dünyanın kendi etrafındaki bir turunu tamamlamasıyla sonuçlanıyor. Ama dolanma hareketi olması için dünyanın başka bir şeyin etrafında bir turunu tamamlaması gerekiyor. Yani dünyanın güneş etrafındaki bir turunu tamamlamasına dolanma diyorum. Doğal olarak dünya kendi etrafında dönme hareketini daha kısa sürede tamamlarken dünya güneşin etrafındaki dolanma hareketini daha uzun sürede tamamlıyor. O zaman sonuçları da bu şekilde farklılaşıyor. Nasıl? Dünyanın kendi etrafındaki bir turunu tamamlaması 24 saatte gerçekleştiği için buna bir gün diyoruz. Yani dünya kendi etrafında bir tur tamamladı, bir gün oluştu. Doğal olarak sonuçlarına bakın, hep gün kelimesiyle karşımıza çıkıyor. Günlük sıcaklık fark oluşuyor. Güneş ışınlarının gün içerisindeki geliş açısı değişiyor. Gün içerisindeki gölge boyu değişiyor. Bakın, dönme daha kısa bir kelime, sonuçları daha kısa sürede tamamlanıyor gibi de düşünebiliriz. Dolanma daha uzun bir kelime, sonuçları daha uzun sürede tamamlanıyor gibi düşünebiliriz. Dünyanın güneş etrafındaki bir turunu tamamlaması 365 gün 6 saatte gerçekleştiği için buna bir yıl diyoruz. Ve bunun sonucunda mevsimler oluşuyor. İşte bakın bir sonraki videomuz. Sonucuna bakın, hep yıl kelimesi karşımıza geçiyor. Yıllık sıcaklık farkı oluşur. Güneş ışınlarının yıl içerisindeki geliş açısı değişir ve yıl içerisinde gece gündüz süresi değişir. Yani dolanma hareketi sonucunda bir yıl oluştuğu için sonuçlarımız yıllık. Dönme hareketi sonucunda bir gün oluştuğu için sonuçlarımız günlük farklar gibi düşünebiliriz. Hadi hemen modelimize bir bakalım. Modelimiz benim 5. sınıflardan Amine öğrencimin oluşturduğu bir model. Amine'ye teşekkür ediyoruz. Ve bakın, dünya kendi etrafındaki bakın bir turunu tamamlıyor. Tamamladı. Buna dönme hareketi diyoruz. Bakın dünya kendi etrafında dönüyor, dönüyor ve dönüyor. Dünyanın başını döndürdük.
Ama dünyanın güneş etrafındaki bir turunu tamamlaması bakın daha büyük bir olay, daha uzun sürede gerçekleşiyor doğal olarak. Bakın dünya güneş etrafındaki bir turunu tamamladı. O zaman dünyanın kendi etrafında hareketi dönme, güneş etrafındaki hareketi dolanma. O zaman siz en çok neyin etrafında dolanıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz ve size bir soru sormak istiyorum. Dedik ya, dünya güneşin etrafında tamamlamasıyla bir yıl oluşuyor ve mevsimler oluşuyor. Mevsimler sadece dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketiyle mi oluşuyor? Başka bir nedeni de sizce var mıdır? Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.